Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli müminler, Rabbimiz biz Müslümanlar arasında bir sevgi ve muhabbet nasip eylemiş. Bu sevgi ve muhabbet de aramızdaki ortak değerlerden kaynaklanmaktadır. Çünkü bizler iman sahibiyiz, güzel salih ameller işliyoruz, güzel ahlak sahibiyiz, aramızda iyilikleri yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Bunlar aramızda sevgi ve muhabbetin çoğalmasına vesile oluyor. Bir de bunları gideren şeyler var. Yani bu sevgi ve muhabbet, aramızdaki dostluğumuzu gideren şeyler var. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim Hucurat Suresinde de bunlardan uzak duralım diye Rabbimiz şöyle buyurmuş. Ya eyyühellezine âmenü ictenibû ketîran minel-zan inne ba'da-zan ismun. Ey iman edenler, zannın çoğundan sakının. Muhakkak ki zannın bir kısmı günahtır, haramdır. Burada zannı ikiye kısmı ayrılıyor. Yani hüsnü zan bir de suizan. Hüsnü zan şu demek, yani insanların lehinde, insanlara olumlu yorumlar yapmak, insanların hakkında güzel şeyler düşünmek, bu hüsnü zana giriyor. Bir de suizan var. Yani insanların aleyhinde konuşmak, bir suç işlenmişse yani bunu falanca yapmıştır gibi yorumlar yapmak, olumsuz yorumlar yapmak, bu da suizana giriyor. Çünkü o suizan yaptığımız takdirde o işi eğer o kişi işlememişse bu sefer iftira etmiş oluruz, harama, günaha girmiş oluruz. Bu hususta Rabbimiz bizi uyarıyor, dikkatli olalım diye. İkinci bir hususta ve la tecessesu, kusurları araştırmayı. Maalesef bazı insanlarda bu hastalık var. İnsanların kusurlarını araştırıp bir şey gördüğü zaman hemen onu ifşa eder, insanlar arasında yayar. Bu da büyük hatalardan birisi. Bundan da uzak durmamızı Rabbimiz emrediyor. Ve la ya'ta ba'dukum ba'd. Üçüncüsü ise birbirinizin gıybetini yapmayın. Yani arkanızdan birbirinizi çekiştirmeyin. Gıybet şu demek, bu toplumumuzda en çok yapılan hatalardan birisi. Gıybet şu, kabul edelim birkaç arkadaş oturmuş konuşuyoruz. Yanımızda olmayan bir arkadaşımızın aleyhinde konuşursak, o arkadaşımız da işte kapının arkasında bizi duyuyor. Duyduğu zaman bundan üzülüyorsa, efendim bundan olumsuz etkilenirse işte o gıybete giriyor. Ama o kişinin, yanımızda olmayan kişinin iyi yönlerini anlatabiliriz. Bunda şey yok, bunda sakınca yok ama onun aleyhinde konuşursak, onun hoşlanmayacağı şeyler anlatırsak bu gıybete girer. Evet, gıybeti de burada gördüğümüz gibi Rabbimiz yasaklamış, bunu da haram kılmış.
Bu üç şeyi yaparsak ne olur? Yani suizan, kusurları araştırma ve gıybeti Rabbimiz şuna benzetiyor. اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ. Sizden birisi ölü kardeşinizin etini yemekten hoşlanır mı? Ki bundan tiksindiniz. Yani Rabbimiz bu kadar bu meselelerin ne kadar çirkin olduğunu bu benzetmeyle bizlere anlatıyor. Evet, vettegullah, Allah'a karşı gelmekten sakının. Demek ki bunları yapmadığımız takdirde Allah'a karşı gelmiş oluruz. Takva sahibi olmamış oluruz. İnnallâhe tevvâbun hak, innallaha tevvâbur rahim. Muhakkak Allah tevbeleri kabul eden ve merhameti sonsuz olandır. Yani bugüne kadar bu kusurları işlemişsek, çok gıybet etmişsek demek ki tevbe edebiliriz. Kalan hayatımızı temiz geçirsek umulur ki Allah-u Teala tevbelerimizi kabul eder, bizlere merhamet eder. Evet, dost kazanmak, dostluğu devam ettirmek zaman istiyor. Bazen yıllar içerisinde kazanmış olduğumuz dostlarımız var ama onları bir anda kaybedebiliriz. Yani onlar hakkında suizanda bulursak, kusurlarını araştırırsak, gıybetlerini yaparsak bir anda dostlarımızı kaybedebiliriz. İşte dostlarımızı kaybetmeyelim, dostluklarımız devam etsin, Müslümanlar arasında sevgi, muhabbet devam etsin diye Rabbimiz bu ayeti kerimede bizleri uyarmış. Rabbim cümlemize suizandan uzak durmayı, kusurları araştırmamayı, gıybet etmemeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. İnsanlara iyilik yaparak sevgi ve muhabbet içerisinde Müslüman kardeşlerimizle birlikte yaşamayı Rabbim bu mübarek günler hürmetine cümlemize nasip eylesin değerli kardeşler.